Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yorgun düşmüş askerlerin kimi şehit oldu, kimi gazi, kimi ise esir. Tarihin yürek burkan tozlu sayfalarından birinde Büyük Savaş'ta İngilizlere esir düşen 15.000 Türk askerinin acımasızca katledilmesi anlatılıyordu. 150.000 Türk askeri Mısır'da esir alındı. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlere esir düşen 150.000 Türk askerinden 15.000'i Mısır'ın İskenderiye şehrindeki Seydi Besir Kuveysna Osmanlı Userayı Harbiye kampına hapsedildi. Burada savaş sırasında Filistin'de esir düşen Osmanlı askerleri tutuluyordu. Acımasızca işkence gördüler. 2 sene boyunca burada esir tutulan askerlerimize acımasızca ne kadar işkence varsa yaptılar. Eziyet, ağır hakaret ve aşağılamaya maruz kaldılar. Hayatını kaybedenler bir yana, esir kamplarında sağ kalan askerler ölmek için dua ediyordu. Ermeniler İngilizleri kışkırtıyordu. Ardı arkası kesilmeyen işkenceler Ermeniler yüzünden daha da artmıştı. Türkçe bilen bazı Ermeni askerlerinin yanlış ve kışkırtıcı çevirileri İngiliz komutanlarını Türk askerine karşı doldurarak adeta azılı bir düşman haline getirdi. Savaş bitti, İngiliz'in zulmü bitmedi. Savaş bitmişti ama gördüğü işkencelerden dolayı ölen askerlerimiz dışında hala hayatta olanları teslim etmek İngilizlerin işine gelmiyordu. Çünkü olası bir başka savaşta Osmanlı askerleriyle tekrar karşılaşma ihtimalleri vardı. Çözüm ise yapılanları duyduğumuzda kanımızı donduran toplu bir katliamdı. Kimyasal dolu havuzda toplu katliam. Askerlerimiz mikrop kırma bahanesiyle krizol dolu havuzlara sokuldu. Sudaki oyunu fark eden Türk askerleri çıkmak için cebelleşse de İngilizler dipçik darbeleriyle buna izin vermedi. Vücutları yanmaya başlayan Mehmetçikler başını suya sokmamak için direniyordu. İngilizlerin havaya açtığı uyarı ateşleri askerleri bunu yapmaya mecbur bıraktı ve ölmemek için çömelerek başlarını suya soktular. 15.000 Mehmetçik kör oldu. Başını krizol dolu sudan çıkaran artık göremiyordu. Gözleri yanan askerlerimiz kör oldu. Suya girmek için bekleyen diğer askerin direnişi fayda etmedi. Tam 15.000 Türk askerinin gözleri vahşice kör edildi. TBMM'ye sunulsa da sonuçsuz kaldı. Bu vahşet 25 Mayıs 1921 tarihinde TBMM'de görüşüldü. Mısır'da gerçekleşen katliamda 15.000 vatan evladının gözlerinin kör edildiğini, bunun faili olan İngiliz tabibinin, garnizon komutanının ve askerlerin cezalandırılması için TBMM'nin teşebbüse geçmesi istendi. Büyük Savaş sonrası devletin binbir türlü sorunu vardı. Bu yüzden yaşanan vahşet tarihte asılı kaldı. Siz unutmayın. Seydi Beşir başlı başına insanlık suçu, soykırım ve işkence merkezi. Ne tarih ne de Türk milleti bu katliamı hiçbir zaman unutmadı, unutmayacak.